Gidip geleceğim. Herkese merhaba arkadaşlar, hemen geleceğim. Telefon kalemiyle oynarken. Arkadaşlar arkadaşım gelecekti. Erkek arkadaşım gelecek. Çabuk! Bak video çekmeye başladım hatta. Çabuk ol. Tamam. Ya buranın gizemi niye açılmıyor? Yiğit Ali iki saattir seni bekliyorum.
İki saat mi?
Ya lafın gelişi o.
Çekiyor mu?
Hmm, sesin çıkıyor.
What?
<laughs> Hmm, evet arkadaşlar Yiğit Ali de geldi. Otur şuraya. Tabii kendisi benden küçük değil mi Yiğit Ali'ciğim?
Ha, küçüğüm ha.
Kaç yaşındasın? Söyle.
Altı buçuk.
<laughs> Ben sekizim. İki yaş büyüğüm. Yiğit Ali'yi beklerken başka yerlere girmeden duramıyorum. Arkadaşlar şimdi dişçiye gideceğiz. Ama ilk önce karakterleri hazırlayacağım. Ses kaydı açık. Sesin duyuluyor.
Tamam, duyuyorsun. En azından fenomen olurum kardeşim.
Yani arkadaşlar bu arada kanalı var YouTube'da. Kendisinin. Neydi kanalı?
Daha yirmi beş.
İmdat yirmi beş. Bravo, yani nasıl bir kanal açmışsa Yusuf. Bu Yusuf değil, bu Yiğit Ali yanındaki şu an.
Arkadaşlar bir yalan atıyor. Ben Yusuf'um, benim kanalım var.
Allah! Arkadaşlar yalancı bu, yalancı. Neyse videoyu uzatmayacağım zaten. İki dakika olmuş. Ne diyorduk? Dişçiye gidecektik.
Bir dakika çok mu?
Evet.
Hmm.
Birden uzuyor gidiyor video. Bir bakarsın uzamış video. Nerede o dişçi ya? Geçen ben bir yerlerde gördüm ama.
Hadi.
Yok değil bu. Üf arkadaşlar. Ben bulayım geleyim.
Olmaya devam edelim. Bin tane aile olmaya çok yaklaştık.
Evet. Yani ben kırk aboneyim. yüze gelmeye fazla bir şey yok. Böyle arkadaşlar dişçi. Ve gelirler.
Yani altmış abone atmayı unutmayın.
Like değil like.
Like diyorum like.
Ya hadi bu merhabalar.
Arkadaşlar beni takip etme etmeyi de unutmayın diyecektim ama izin vermedi.
Susar mısın? Video çekiyorum.
Birinciymişiz.
Hı?
Ben ikinciyim ama iki kişi aynı anda girebiliyor muyuz? Evet tabii. Ama ilk önce kim birisi o girecek. Çek elini. Evet tamam. Merhabalar, şuraya oturun lütfen. Tabii. Bunları buraya koyalım. Buyurun oturun. Şimdi ağzınızı açın.
Apartmandayız arkadaşlar bu arada.
Aynen apartmanda çekiyoruz. Düştüğümüz hallere bakın. <laughs> Evet, ağzını açar.
Arkadaşlar o kadar çok zam geldi ki zamdan ağzımız kokuyor.
Sus da, sus da. Ve ağzını açar arkadaşlar.
Aa.
Tamam, şimdi şunlardan bir tanesini takalım. Ey, dişimiz. Dişinizin neresi ağrıyor? Tam şu taraf. Şu taraf. Tamam. Ee, demek ki tamam. Eyvah.
Favoridir.
Vallahi ben oturayım. Tamam, şurada oturabilirsiniz. Kaşıntı tuttu arkadaşlar. Aa.
Benim buralarım soyuluyor. Bak.
Tamam, anladık. Göstereyim.
Kamerayı açın oğlum.
Ya üzüldüm tatlı. <laughs> Neden? Bak dişin... Ay pardon. Dişin acıyacak yoksa. Biliyorum ama gelmeyecekti. Susun lütfen.
Bir dur. Ben konuştum.
Durdurmayacağım.
Konuşmayacağım. Bak şimdi dişinizi çekeceğim ama
Burası niye açık? O ne? Hiçbir şey değil.
bu ne mi?
Efendim bu sadece dişinizi. <laughs>
O ben gidiyorum diyor.
Ya. Arkadaşlar hepsi Yiğit Ali'nin yüzünden oluyor.
Evet ha ha ha.
Evet.
Nerede kalıyor ya?
Bu da dişinizi çekme işe yarıyor. Çık. Ay şimdi ne yapacağız kalıyor? Pamuk alacağız.
Tabii ki. Tamam.
Çekti daha doğrusu. Şimdi dişimizin oraya sıkıştırıyorlar. Evet tamam, sıkıştırdım. Tamam, şimdi dişimizi ateşleyeceğiz. Niye? Bunu oraya monte edeceğiz.
Peçeteyle mi yapıyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum. Şöyle. Evet. E, şimdi şurayı açalım. Bakalım. Hı hı. Şöyle bir şey koyacağız. Ağzımıza damlattık. İlaç vereceğim. Hmm. Şöyle e, ilacı alın. Hmm. Bu ne ya?
Ben.
Arkadaşlar bu ne?
Evet, o ne?
Bu ne bu?
Arkadaşlar yorum atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Büyük bir aile olmaya başladık.
Aynen, biz çok büyük bir aileyiz.
Evet.
<laughs>
Evet.
Of.
Sen bize bir şey
Oyuncak yaptık.
yorum çek, yorum. Bize çekme.
Bu ne?
Fatma Gül, sen bize abone oldun mu hiç?
Yok, olmadı çünkü erkek oldu.
Ha?
Erkeklerin işi olduğu için abone olmadı.
Hayır, ablanın kanalı da var.
Ha, ona olmuştum ama kapattı.
Niye?
Bilmiyorum. Niye olduğunu bana da söylemedi. Ben baştan beri niye bu işi?
Kapattı da ama ha, on üç abonesi var.
Aynen.
Anne yedi,
Olamaz. En nadir dişi buldunuz. Ne? Ne? En nadir diş desem. Evet, bunu saklamanız lazım. Buyurun. Böyle mi kalacağım ben şimdi? Evet. beş dakikalık sözümü verin. Görüşürüz. Allahu Ekber. Vallahi girmeye korkuyorum ama. <laughs>
Bunu söyledi abi. Dişimizi bile almadı.
Evet, onun ikisi. Ee, sizinkisi tam şu tarafta. Bu tarafı mı ağrıyor? Evet. <laughs> Sizin nadir diş bulmanız için bu. Aa, oyuncak. Yes, oyuncak. Oyuncakla oynayın. Ne haber? Ya bir dur.
Yiğit Ali. He.
Sus. Hı.
Ben gidiyorum.
Hayır.
Ne?
Gitme zaten video bitecek. Az kaldı.
Kaç kaç dakika
dokuz. on dakikalık bir video zaten.
Bacağını.
Tamam, dişimiz bitti.
Arkadaşlar öyle saklandırmak zorunda kalıyoruz. Bize hediyeleri verdiler. Dişimizi de çıkardılar. O yüzden vay vay diyoruz. Vay vay. Vay vay. Vay vay. Ben söylüyorum orada.